Yeni bir videoya hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce abone olup videoya like atmayı da unutmayın. O zaman hadi geçelim. Baba hadi okula gidelim, hazırım.
Tamam oğlum, bekle, gidiyoruz hadi. Bin arabaya, bin arabaya.
Baba.
Hadi oğlum, gidiyoruz okula.
Babacığım.
Geldik oğlum.
Aa baba.
Hadi bin oğlum sen.
Güle güle baba. Neyse ben okula gideyim.
Açayım şu kapıyı.
Oy. Siz de kimsiniz? Bana ne yapacaksınız?
Biz seni dövmeye geldik. Eğer bizi kimseye dersen ölürsün. Ona göre. Al şimdi git sınıfına. Birinci dersten sonra bizle gel.
Tamam abi.
Şimdi git yürü. Neyse ben de sınıfa gideyim ya. Arkadaşlar bu arada ses bazen değişebilir ona göre. Neyse oturayım şuraya. Neyse çıkardım defterimi. Hadi ben ders çalışayım. Hoca nerede kaldı ya? Of. Çocuklar oturabilirsiniz. Defterlerinizi çıkarın.
Tamam öğretmenim.
Neyse hoca defteri çıkart dedi. Ben de yazayım. Bu kim lan? Arkamdaki de kim? Çocuk. Teneffüste ben de gel demiştik ya. Gel. Tamam da sen niye çıplaksın? Git yanımdan manyak ya. Hoca geliyor, hoca geliyor. Ne oldu lan, bir anda yok oldu.
Öğretmenim kapı açık.
Hocam niye kapı açık? Evet abiler beni çağırmıştınız.
Geldim.
Ne oldu? Oğlum şimdi sen sus. Bittin. Hoca gitti mi? Evet abi gitti. Tam çökelim buna. Bu bizim kardeşimize bulaşmış. Kimsin lan sen oğlum ben?
Hayır.
Kimsin lan sen oğlum? Sen hayırdır oğlum?
Hayır.
Sen hayırdır lan? Sen hayırdır lan?
Vurmayın abi. Vurmayın.
Hayırdır oğlum lan sen?
Aa, karnım.
Sen hayırdır oğlum?
Aa.
Bekle lan sen burada. Bekle lan sen burada. Geliyorum lan, bekle burada.
Aldım.
Geldim lan, bekle gel. Oğlum seni bu kalemle döveceğim lan. Allah sana, sen nasıl bizim kardeşimize bulaşırsın lan? Allah sana. Allah sana.
Vurmayın. Vurmayın. Aa.
Allah sana. Gitti. Al sana lan. Al.
Babamı çağıracağım. Siz bekleyin.
İlk sizi öğretmen edeyim de görün siz. Hocam. Hocam beni dövüyorlar hocam. Hocam. Aha kaçırdık elimizden belediye. Bekle oğlum sen. Seninle işimiz bitmedi. Hocam. Çık be sen de. Hocam. Hoca nerede? Hoca yok. Lan.
Hoca nerede?
Eyvah, şimdi bittik.
Hayırdır oğlum, niye çağırdın beni?
Hocam bunlar beni dövdü.
Yok hocam, biz vallahi dövmüyor. Gelmiş bir de size hayırdır size hoca diyeceğim diyor. Evet.
Hayır öğretmenim, yalan söylüyor.
Evet hocam, yalan söylüyor. Aa, sopa kalmış.
Elinde kalem var. Aa, attı kalemi.
Ne diyorsun sen çocuğum? Ben bir kişiye mi inanayım, iki kişiye mi inanayım? Şimdi senin müdüre söyleyeyim mi yalan söylediğin için? Git şuradan. Bugün cezasın. Evine git direkt. Anladın mı beni?
Tamam. Anladım.
Yalancı çocuk seni. Al sana bir tane de ben vurdum. Aa.
Siz baba.
Melon eve gider. Evet oğlum, bugün okul nasıldı?
Baba hiç iyi değildi.
Neden ki oğlum?
Çünkü baba okulda iki kişi beni dövdü. Öğretmen de boş yere beni suçladı.
Ne? Ben yarın onlara göstereceğim. Bekle oğlum. Şimdilik bir şey demeyeceğim. Hadi eve gidelim oğlum.
Tamam baba.
Evet arkadaşlar, part 2 için 50 like devam edelim. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Part 2 için 300 beğeni istiyoruz. Bay bay.